Apokalips'cim hoş geldin. Bak nasıl gülüyor. Beni delirtip delirtip nasıl gülüyor ondan sonra.
Ben, bence on dakika hava alsa iyi olur.
Tamam.
<laughs>
Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Böyle kılmak daha mı sevap?
Sonra gülmeye devam eder.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Bir kız geçse nasıl bakarsın? Recep. Önüme bakın, kıza niye bakıyorsun?
Uf.
Please. You know who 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 who, who I am.
Bu ne be? <laughs>
You know
Valorant'ta benim İngilizce amına koyayım.
Vallahi benim alakam yoktur bu videoyla.
You know who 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 who, who I am.
<laughs> Grant'ta ben. Bir saniye bile düşünmem veririm.
Zümrüt zaten onu bekliyor yani. Enis evet desem
Zümrüt harbiden onu bekliyor. Ya Cemal.
Oha ne?
Kaşık attım.
Kaşık ne ya?
Kaşık attım.
O ne demek?
Heh, cevap verdin.
Ah lan.
O ne demek dediğinde işte sizi böyle kaşıklamak isterim dedim.
Of, alttaki güzelliğe bak.
Babanın piyasadan çekilme vakti gelmiş ya.
Yani güzelliğiniz öyle her şeyi kötü anlama. Cevap verdin. Bu aynı limon taktiği gibi düşün.
Tuğkan abiyle Homelander birleşmiş diyor.
Limon ne alaka limon? Kaşık ne alaka kaşık? Şak kazandım. Meçamı kazandım.
Engelledim ya, sizi kaşıklamak isterim.
Bir tane daha fake account açtım.
Dayı hoş geldin.
Fake account'tan bir kere daha yapıştırdım, kabul ettin. Görüldü atmadın, cevap verdin. Ee, bu sefer çatal attım. Çatal attım.
<laughs> Ben de dedim ki çatalı sizin götünüze saplamak isterim yazdım cevap olarak.
Tamamdır.
Ne yazıyorsun?
Ee, engelledim seni. Bir tane daha kont açtım, yeni bir tane.
Ben ayıp olmazsa şunu şöyle içiyorum.
Bu sefer de tabak attım. Tabak attım. Ee, tab
Ben de
Ayıp olur abla.
Oh.
tabağı kafanda kırdım.
Tamamdır. Ben de cevap olarak dedim ki çeyizinizi yavaş yavaş düzüyorum. Bir tane daha fake account açtım.
<laughs> Ya bu ne ya? Erkekler günü Google, kadınlar günü mü Google? Bebek kız tası dikip içiyor. Bebek kız ne lan? Ne kadar güzel bir hitap şekli. İyi bir hücumdan daha...
Hey, smile.
<laughs> Alakam yoktur bu arada. Caddede dönüyoruz. Gelen gelsin ne ya? <laughs> Discord'dan önce, Discord'dan sonra. Şaka şaka. Hiç yemeyelim şimdi.
Ne bu? Tereyağlı patlamış mısır veya terli ayak.
Gözler beni tanıyor ya.
Ne geldi? Of ayak şey. Ay, terlemiş ayak çıktı ya. Öf.
Valorant gelecek olan var mı?
Enis su desene lan mi?
Women.
Ne güzeldi ya.
My name Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. <laughs> Kanka ben sevilmeyi hak etmiyor muyum de?
You can slap but can also stroke.
Ne oldu?
Oy ne güzel oynuyor lan.
Oğlum seni sikerim Frans.
Gülüşünü sikeyim Nurten. Ben de aynı şekilde seninkini sikeyim kanka. Dom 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 yes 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 yes. Melda ne yaptın lan?
Ya oğlum açma açma.
Enis attın ya.
Açma açma. Bu yayılacak var ya, yemin ediyorum başıma bela olacak ama.
Birbirine küfür edince kızlar. <laughs> Jeton kaçırınca ne ya?
Wins. Flawless victory.
As as. Bu ne ya? Oy ayna ne lan, saplama makinesi.
That's funny because we have a question for you.
Bir de ona laf mı yetiştireceğim?
Which one of us would you fuck?
Yani ben hiçbirinizi seçebilir miyim? Oha.
Yok aga, bu insanlar için ciddiyetimi
Yiğit hoş geldin. <laughs> Ne atmışlar yine?
En öndesin.
Dilerim.
Estağfurullah, gülmek güzel bir şey.
<laughs> Alperen As.
Kesinlikle limon taktiği işe yaramayan bir teknik.
Ne?
Nasıl
Evet.
Elraenn Bey'in kesinlikle limon taktiği işe yaramayan bir teknik.
Devamını izleyiz. Ben çok üzüldüm bu olaya.
Çünkü kendisi.
Denediniz mi? Aa lan abla. Yolundasın ha. Dur, Atakan'ın acı yarasını okuyacağız şimdi. <laughs> Bir de bir şey yazdın sandık.
Uf, Sigma.
Oğlum siz mal mısınız?
Oğlum ben başka dilde atılan her şeye niye gümlüyorum ya?
And you can shake my hand and feel flesh gripping yours, and maybe you can even sense our lifestyles are probably.
Babası etkileyebilir. O, o sarabilir işte. O bir o sarar.
Come on.
Oğlum kale ne kadar değişik lan. Ne kadar uzun bir kare.
Am I fucking stupid? What the fuck? Only one?
Are you serious right now, bro?
Oy. Oha ne kadar sigma bir oturuş lan. Dış görünüş önemli bu arada. Ama mesela ah lan.
Bence A ya kan. Bence yani.
Evet. Abi koymadın Kante'yi.
Kokoreç bak ebeni silkeceğim şimdi ha.
Vallahi şaka abi. Yoksa Kante en sevdiğim topçu yani.
As as. Bu ne amına koyayım? Oy.
Eyvallah abi, ben de Allah razı olsun, hepinizi seviyorum. Ne güzel şeyler yazıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bu saatte vakit ayırıyorsunuz.
Oğlum ne kadar tatlı bir yayın lan.
Yalan yok.
Gece yayın gece yayın açınca izlenirsem ben bu ara. yirmi kişi makara çevirirsek o zaman açarım bir. Şikayet ederim ya. Hobbit izlemektense sen sararsın abla. Of anını nasıl yanlıyor? <laughs> Hayır. İpek'cim hoş geldin. Ya bir erkeğin yanlayarak araba sürmesi direkt bir artıdır yani. Oyunda da gerçekte de.
Onun kokusu olmadıktan
Oyunda da mı?
Oyunda da yanlayarak sürsün lan. Ah lan.
Yeah.